Sosyal güvenlik diye bir şey yok. Vekilim Avrupa Birliği'nden sorumlu. Sosyal güvenlik dediğin şey şemsiye, doğan herkesin sigortalı olarak doğması. Ben bunu Avrupa'ya gidip anlattığım zaman Aile Bakanı olarak dediler ki siz bunu nasıl başarıyorsunuz? Koca Amerika Obama Care diye programı açıkladı. Vallahi başaramadı. Her şey parayla. Bir tane testi iki bin dolara yaptırıyorlar, dört gün sonra yapıyorlar. Korona musun değil misin? Bizde her şey ücretsiz. İki gün önce amcamı ziyarete gittim, Sıla-i Rahim, seksen yaşında Alzheimer hastası. Yengem dedi ki kızım dün geldi devlet, devlet Allah zeval vermesin hepimizi aşıladı dedi. Ya orada ölülerini kaldıramıyorlar. Bakın Amerika'da, Avrupa'da ölülerini kaldıramıyorlar. Koku geliyor, ölülerini kaldıramıyorlar. Bizde böyle bir medeniyet var. Ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanımızın başkanlığında insanı merkeze alan, en zor durumda bu işleri yapabilme kapasitesi yüksek olan bir hükümetimiz var. Bize düşen şey ne? İşimizi güzel yapmak. Çünkü Rabbim ne diyor? Ben işini güzel yapanı severim diyor. Bizim gayretimizden o sorumlu ama biz zafer Allah'tandır deyip gayret etmeden sorumluyuz. İşte o yüzden bugün buradayız. Şanlıurfa Belediye Başkanımızla da hakikaten o kadar güzel çalışıyoruz ki gelecek burada. Bakın yeni bir dünya kuruluyor. Nisan ayında bundan kurtuluyoruz. Nisan ayında pandemiden kurtulduğumuz zaman eğer doğru başlıklara odaklanırsak tarım çok daha önemli hale geliyor. Hayvancılık çok daha önemli hale geliyor. Çevre çok daha önemli hale geliyor. Şanlıurfa ve Gaziantep bereketli hilal noktası. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, hoş geldin başkanım. Bakın önce bastığımız toprakların bereketine inanmamız lazım. Bereketli hilal.
Bunun üzerine söz söylemek çok uygun kaçmaz ama tabii mutluluğumu ifade etmem lazım. Sizi burada ağırlıyor olmaktan, sizin de bahsettiğiniz gibi özellikle yaklaşık yirmi yıla yakın, yirmi yıla dayanan bir dostluğumuz söz konusu. Sizi ilk tanıdığım günden beri hatırlarsınız, siz normal milletvekiliyken bile sizdeki bu hizmet aşkını ben bizzat müşahede etmiş, bir o zaman kamu görevlisi olarak diyelim, danışman olarak hatırlarsanız sizinle ilgili o zaman da yüzünüze karşı çok böyle içimden geldiği gibi bazı şeyler ifade etmiştim ama şimdi ne kadar haklı olduğumu yirmi sene önce, yaklaşık yirmi sene önce yaptığım o tespitin bugün ne kadar gerçekçi ve haklı olduğunu görmekten gurur duyuyorum. Sizleri Bu makamı layıkıyla temsil etmiş olmanızdan dolayı hem kendim adına hem partim adına hem de bölgem adına, çünkü artık bölge dediğiniz gibi ayrımcılığı olmaması lazım. Antep, Urfa hepsi bir. Siz aynı zamanda Zeynel Başkanımla beraber bizim de Büyükşehir Belediye Başkanımızsınız. Hem kalben bunu söylüyorum hem de bir hemşeri e, sıfatıyla ben bunu gönülden söylüyorum gerçekten. Sizlerin o makamlarda olması bizler için de gurur kaynağı. Aynı zamanda tabii ki bir ümit ışığı. Ve bugün bu ümit ışığını buraya yansıttığınız için Siverek'e de o aslında çok geniş bir çalışma alanınız var. Antep'te kendine has sıkıntıları olan çok e, önemli bir şehir gerçekten ama bu işinizin, gücünüzün arasında bugün Siverek'e gelmiş olmanız bizler için, bütün Siverekli hemşerilerim için gerçekten mutluluk kaynağı. Ee, uzun zamandır Siverek'te böyle üst düzey e, ve direkt yatırıma ve hizmete gelen bir e, değerli bir e, devlet büyüğümüzü ağırlamamıştık gerçekten. Siverek maalesef bu konuda biraz şanssız bir dönem geçirdi ama ben inanıyorum ki Sayın Cumhurbaşkanımızın işte o bahsettiğiniz o gözündeki ışık, onun o heyecanı, gerçek AK Parti belediye, evet kadın idarecinin gelmesi tabii ki onun için çok önemli, çok önem verdiği, ehemmiyet verdiği bir konu ama aynı zamanda e, gerçek AK Parti belediyeciliğinin bundan sonra hiç olmazsa hele hele bir kadın eliyle Siverek gibi bir coğrafyada bir kadın eliyle gerçekleşecek olmasının heyecanını da eminim o da bizim gibi taşıyordur içinde. Şimdi tabii bu hizmetler hepsi çok güzel Sayın Bakanım ama siyasette ben hep şunu öğrendim. Tabii uzun yıllardır bahsettiğiniz gibi siyasetin içinde yapılan fiziki hizmetler en sonu unutuluyor. Siz gittikten sonra yerine yenisi, yeni ihtiyaç hasıl oluyor. Çünkü eskimeye mahkum. Ama bazı hizmetler, bazı adımlar vardır ki onun adı işte devrim diye nitelendirilir. Onlar ebediyen unutulmaz ve önemli olan da o tip imzalara vesile olmak ve o tip eserler bırakabilmek. Biz burada Ayşe Başkan'ın Siverek'te bir kadın belediye başkanı olarak belki de elli yıl sonra gerçekleşebilecek bir de yirmi dört gibi çok güzel bir neticeyle Ayşe Başkanımın Siverek Belediye Başkanlığı koltuğuna oturtulması benim için, eminim bütün Siverek halkı için de ve hatta bütün bölge için de bir devrim niteliğinde bir adımdı. Ve buna imza atmış olmak benim için yapılan bütün hizmetlerden çok daha önemli. Tabii ki milletvekili olarak bizler sadece aracıyız. Esas icra makamları değiliz. Belediye başkanlarımız, bakanlarımız bu konuda daha yetkin. Biz sadece ricacıyız ve sizler de sağ olun her seferinde bizlere yardımcı olmaya çalışıyorsunuz. Gerek burada gerek Ankara'da ama bu direkt bizim arkadaşlarımızla beraber AK Parti'nin Siverek'te gerçekleştirdiği e, tarihe geçecek bir adım olduğu için ayrıca ben memnuniyet duyuyorum. Tabii ihlasın tanımını yaparken Birçok tanımı var biliyorsunuz. Biz burada ihlasla, gayretle görevimizi icra etmeye çalışıyoruz ve Allah izin verdiği noktaya kadar inşallah ihlasla götürmeye çalışıyoruz kendi vazifemizi. İhlasın tanımlarından biri de Sayın Bakanım, yaptığınız amellere Allah'tan başkasını şahit tutmaya gayret etmemeniz. Şimdi biz Allah'tan başka hiç kimseyi şahit tutma gayreti içinde değiliz. Eğer amellerimizi bu şekilde zaten icra edersek bizim için yeterli. Ama halk takdir eder, insanlar takdir eder. O da onların, halkımız kadir şinastır. Gerçekten yapılan hizmetleri unutmazlar. Onun için bugün sizin burada e, hizmet adına bize sağlayacağınız en ufak bir katkı bile eminim, inanın halk nezdinde unutulmayacaktır. Yani Siverek halkı özellikle çok kadir şinastır. E, verdiğiniz e, sözlerden dolayı inşallah yakında e, bunları hep birlikte halkımızla beraber paylaşacağız ve gerçekleşecek. E, bir kere daha sizlere teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. E, Allah hepinizden ebeden razı olsun. Size ve ekibinize özellikle. E, tabii bu bir ekip işi biliyorsunuz. Tek başınıza olacak bir iş değil. Ekibiniz ne kadar kıymetliyse siz bakanlıkta da bunu gördünüz. Çok canlı bir şekilde, yakın bir şekilde şahit oldunuz. Eğer hakikaten ekip e, sıkıntılıysa sizin de başarılı olma şansınız o derece düşüktür. Ama görüyorum ki e, Antep'te, tabii Antep için çok normal, olağan bir şey. Bunu hiç şaşırmamak lazım. Antep gerçekten çok güzel bir ekip oluşturmuş. Hepinizin eline sağlık diyorum. Ve bunlardan Siverek'in de istifade edecek olmasından dolayı da memnuniyetimi ayrıca ifade etmek istiyorum tekrar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. İnşallah e, her zaman daha geniş zamanlarda da bu pandemi süreci bittikten sonra da çok bizim doğal güzelliklerimiz var. Esas oralarda da sizleri ağırlamak isteriz. Sadece böyle formel resmi ortamlarda değil de işte Takoran Vadisi gibi, Karacadağ gibi e, aslında turizme kazandırılması gereken birçok insanın haberdar olmadığı ama keşfedilmemiş saklı e, cevherlerimiz var. İnşallah onları da hep birlikte sizlerle e, bir gün nasip olur gezeriz beraber, sizleri oralarda da ağırlamış oluruz. Bu arada Hilvan Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyorum. O da komşu ilçemiz Siverek Hilvan'da iç içe. Ee, ona da e, buraya kadar geldiği için teşekkürlerimi sunuyorum. Bütün encümen arkadaşlarıma da, kadın kollarına da, gençlik kollarına da bu toplantıya katıldığınız için yine hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli vatandaşlarımıza da, muhtarlarımıza da hepinize Allah'a emanet ediyorum. Çok teşekkürler.
Şimdi hepimizin Ayşe Başkan'a yardımcı olması lazım. Cumhurbaşkanımız ben bakanlıktan başkanlığa gelince dedi ki başkanım başarılı bir belediye başkanı olmak istiyorsan dört şeyi yönetmen lazım dedi. Birisi insanı yöneteceğim. Şimdi ben bütçeyi sordum. Toplam bütçenin yüzde kırkıymış personel parası. Sayıştay'ın raporlarına göre yüzde otuzun üzerine çıkmaması lazım. Biz mümkün olduğu kadar yüzde yirmi beşlerde kalıyoruz ki yatırım yapalım. Toplam bütçenin hepsini personel parasına götürdüğünüz zaman nasıl yatırım yapacak? Siverek'in ihtiyacını nasıl giderecek? O yüzden bu konuda başkanımıza meclisin yardımcı olması lazım. Biz Yusuf Bey neredesin, bir ayağa kalkar mısın? Bakın Yusuf Bey'i biz Sayıştay'dan özel olarak getirdik bu dönem. Para yönetimi o kadar önemli ki açık, şeffaf, bütün ihalelerin açık yapılması, şeffaf yapılması. Bu konuyla alakalı bütün arkadaşlarımızla çok yoğun bir şekilde çalıştık. Çünkü bunu sağlayamazsanız eğer para yönetimini, o zaman bir şey geriye kalmıyor. Mesela bakanlıktayken maliye parayı veriyordu, siz de yönetiyordunuz. Şimdi burada öz kaynağınızı artırmak durumundasınız. O yüzden para yönetimi çok önemli. En büyük gelir de giderlerin azaltılması. Giderleri azaltmanız lazım. Bu yüzden en önemli işiniz başkanın buranın da o şekilde mali disiplini sağlaması gerekiyor ki önünü görsün. iki bin yirmi üç yarın, iki bin yirmi dört ya-, yarın. O yüzden burayı çok iyi yapmamız gerekiyor. Fen İşleri Daire en büyük giderlerden bir tanesi de altyapı belediyeciliği bitti diyoruz ama bizim Sevda Başkanımız en büyük giderlerden bir tanesi hala fen işleri. Çünkü belediyecilik dediğiniz şey hala, çünkü büyüyoruz. Biz altyapıda, üst yapıda bütçenin en önemli kısmını oraya ayırıyoruz ama hala şehir büyüdüğü için o alan ciddi bir mali destek istiyor. Orada da verimli, performansı yüksek, kaliteli iş yapmak bir o kadar önemli. O yüzden iyi mühendisler orada çalıştırmak gerekiyor. İyi altyapı, iyi denetim gerekiyor, verimlilik gerekiyor. Burada bu sistemin altyapısını kurmamız gerekiyor. Bu tarafa baktığımız zaman Abdullah Bey, Abdullah Bey Mardinli, aynı zamanda e, Mardin'den e, benim Aile Bakanlığı'nda beraber çalıştığımız, evet, e, milletvekilimizin de e, ismini, evet, sesini biraz Veli Seyda'nın akrabası aynı zamanda, evet.
Seyda. Öyle mi? Tamam.
Biz on yılda, kaç yıl oldu Abdullah Bey'le çalışan? Yani şu anda yetim, yaşlı, yoksul, mağdur, muhtaç, dua buradan geliyor. O yüzden bu alanı çok güçlü tutuyoruz. Bütçenin önemli kısmını buraya ayırıyoruz. Buradaki bir tecrübeyi Siverek'te paylaşmak istiyoruz biz. Burada kent estetiği E, kent estetiği bölümünü yeni kurduk çünkü şehirlerimizde para pul da değil. Küçük dokunuşlar da başka bir yere gidiyor. O yüzden ışıklandırma, peyzaj, kentlerin ana arterler başta olmak üzere görüntü kirliliğini önleyecek bütün tedbirleri buradan alıyoruz başkanım. Bunların hepsini başkan yardımcılarımızı, mimar, mühendis, hukukçu, sağlıkçı koyduk. Her bakış açısı gerekiyor. Aynı şeyi Zeynel Başkan burada çok başarılı bir şekilde götürüyor.
Evet, o da kadrolaşma gerçekten hep.
Allah razı olsun. Ben görüyorum.
Tabii.
Çok güzel işler yapıyor. O yüzden bizim ondan, onun bizden öğreneceği çok şey var. Yeni dönemde de Bilişim A Ş'yi kurduk. Bölgenin Hindistan'ı olmak istiyoruz. Bölgede çok fazla gencimiz var. Gençlerimizi odaklamamız lazım. Gençlerimize bir vizyon vermemiz lazım. Onları iyi yönde gelecek mesleklerini hazırlamamız lazım. Beraber ne yapılması gerekiyorsa ben hem Zeynel Başkanımın hem Ayşe kardeşimin emrindeyim ekip olarak. Beraber gücümüzü birleştirdiğimiz zaman da bakacağız, bu iş para pul değil. Her şeyi Ankara'dan beklemeye de gerek yok. Biz kendi içimizde koordine edince acayip iş çıkarabiliyoruz. Bunu birlikte başaracağız. İnşallah sizlerin duasıyla Rabbim bizlere güvenenleri bizi mahcup etmesin diyorum. Sefer bizden, zafer Allah'tan diyorum. Hepinize yeniden çok teşekkür ediyorum.